Hoş Geldin Bebek projemizle Yeşilyurt'umuzda yeni doğan bebeklerimizi ziyaret edip ailelerin sevinçlerine ortak oluyoruz. Muhtarlar Günü dolayısıyla Gündüzbey Sosyal Tesislerimizde muhtarlarımızı misafir ettik. Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin 20. Kuruluş Yıl Dönümü resepsiyonuna katıldık. Hoca Ahmet Yesevi mahallemizde gerçekleştirilen yol yenileme hizmetlerini inceledik. Yeşilyurt'umuzun kültürel ve tarihi yerlerinin imar süreciyle ilgili istişare toplantısı düzenledik. Maliyeti 40 milyon TL olan 33 yeni aracı araç filomuza dahil ettik. İlçemize hayırlı olsun. Topraktepe mahallemizde devam eden yol serpme ve sıkıştırma çalışmalarını yerinde inceledik. İyilik Elçisi projemizle bu hafta Selahattin Eyyubi Anadolu Lisesi Sosyal Yardım Kulübü öğrencilerimizle bir araya geldik. Beylerderesi Şehir Parkımız, Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümünde 100 tohum toprakla buluşuyor etkinliğine ev sahipliği yaptı.